Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çocukluğunuzda izlediğiniz bir çizgi filmin hiç fark etmediğiniz karanlık yüzünü anlatacağım. Belki güldünüz, belki geçtiniz ama bu masum görünen çizgi film aslında çok daha korkunç bir gerçeği saklıyor. Çünkü ağlayan bebek karakteri sadece bir kurgu değildi. Bu gerçekten yaşanmış bir olayın sessiz bir hatırlatıcısıydı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının Ekim ayıydı. Konya'nın adı bilinmeyen bir ilçesine bağlı, dağların eteğinde kaybolmuş bir köy, sabahın erken saatlerinde gökyüzü aniden kararır ve bu köyde dul bir kadın, ismini kimsenin bilmediği bir çocuk dünyaya getirir. Ama o çocuk, doğan çocuklardan çok farklıydı. O bebek çok ürkütücü bir şekilde dünyaya geldi. Ne ebeler vardı ne de doktor, sadece sessizlik ve bebek ağlaması. Ama o ağlama sesi normal değildi. İlk çığlık duyulduğu anda köy camisinin minaresine yıldırım düştü. Camlar çatladı ve rüzgar mezarlığın demir kapısını parçaladı. Köylüler o sabahı hiçbir zaman unutamadı. Gün geçtikçe işler daha da kötüye gidiyordu. Her bebek ağladığı zaman köyde çok kötü olaylar oluyordu. Tarlarda yangınlar çıkıyor, evleri sular basıyor. Sürü sahiplerinin hayvanları durmadan ölüyordu. O bebeğin adı Mahir olarak kayıtlara geçti. Ama köy halkı onu sadece şöyle andı. O ağladığında toprak susar, gökyüzü bile dua ederdi. Mahir büyüdükçe tuhaflıklar arttı. Mahir ağladığında köyün içinden geçen dere birdenbire siyaha dönüyor, su değil, çamur akmaya başlıyordu. Balıklar kıyıya vurmuş gibi ölü halde bulunuyordu. Köydeki saatler aynı anda duruyordu. Dakikalar boyunca hiçbir çan çalmaz, hiçbir horoz ötmezdi. Zaman bile onun gözyaşından korkuyordu sanki. Annesi onun ağlamasını durdurmak için ninni söylemeye çalıştığında kadının sesi kesiliyor, boğulur gibi nefessiz. Sanki o bebek annenin bile sesini istemiyordu. Ağladığı bir gece köy mezarlığındaki mezarlar kendi kendine açılmıştı. Toprak parçalanmış, tabutların kapağı aralanmıştı. Mahir o gece sabaha kadar susturulamamıştı. Her gece ağlamaya başladığında ahırdaki hayvanlar sabaha ölü bulunurdu. Komşular Mahir'in gözlerinin geceleri parladığını, bazen kendi kendine fısıldadığını iddia ediyordu. En garibi, Mahir'in gülümsediği hiç görülmemişti. Ama Mahir sustuğunda olanlarsa daha da korkutucuydu. Mahir'in sustuğu günlerden birinde köyün yaşlılarından biri sabah kendi evinin duvarına kömürle çizilmiş şu cümleyi buldu. "Beni susturdular, şimdi sıra sizde." Yaşlı adam o günün gecesinde boğulmuş halde bulundu. Evin kapıları kilitliydi ve Mahir bir gün tüm gün sustu. Ve o gece yıldızlar gökyüzünden silindi.
Köylüler dışarı çıkıp yukarı baktığında zifiri karanlıktan başka hiçbir şey göremedi.
Gökyüzü bile gözünü kapattı dedi biri. Annesi bu durumu gizlemek için yıllarca kimseyle konuşmadı. Komşular durumun yavaş yavaş farkına varıyordu. Ama bu olaya inanmayan insan halen de çok fazlaydı. Çünkü inanılacak gibi değildi. Ama bir gün köydeki bir çocuk kayboldu. Sonra bir başkası ve sonra bir kız çocuğu daha. Üç çocuk, üç gece ve üçü de Mahir'in evinin yakınlarında en son görülmüştü. bin dokuz yüz doksan birde T R T'de arşiv çalışanı olan Ayhan, yıllık izninde bu köye gelir. Mahir'in hikayesini duyar ve bu öyküden etkilenir. Bir yıl sonra Keloğlan çizgi filminin yeni sezon senaryosuna bu karakteri ekler. Ama yalnızca tek bir bölümde. Ve o bölüm yayınlandığı gün tam yedi farklı şehirde elektrik kesintisi olur. T R T kayıt cihazlarında o bölüme ait video kaydı bulanık ve gürültülüdür. Sesin arkasında gülüyor gibi bir bebek sesi işitilir. Ama o bölümde bebek hiç gülmemektedir. Yalnızca ağlamaktadır. Ve o ağlama sesi ekrandan taşıyormuş gibi gelir. Sonraki hafta o bölüm yayından kaldırılır. Kayıtlardan silinir. Personel açıklama yapmaz. Ve Ayhan'ın evi bir yıl sonra yanar. Ayhan kurtulur ama bir daha asla konuşmaz. iki bin yirmi dört yılında bir Reddit kullanıcısı, T R T'nin eski beta kayıt arşivlerinden birine ulaştığını iddia eder. Orada, Keloğlan Bölüm otuz dört adında kayıp bir bölüm vardır. Video açıldığında görüntü yoktur. Sadece siyah ekran ve arka arkaya gelen şu kelimeler. Ben doğduğumda dünya ağladı, şimdi sıra sizde. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen, belki de Mahir seni duydu. Belki o ağlamıyordur bile, sadece seni çağırıyordur. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu hikaye burada bitmiyor. Bir sonraki videoda o kayıp çizgi filmi bulduğunu iddia eden kişinin başına gelenleri anlatacağım. Bazı bebekler asla büyümez. Çünkü büyürlerse dünya küçülür.